Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu.
Bu yüzden parladım.
Gömlekte kırışık çoktu.
Gömlekte kırışık çok.
Abi bugün biz parlamayacağız. Bugün rakipleri parlatacağız. Öfkeden parlatacağız. Dün de bu <laughs> arada çok garip bir olay yaşandı. Onu anlatayım. Dün klanıma İspanyol biri geldi abi. Normalde şey oynuyordum. Öylesine sadece büyülerle oyun kazanmaya çalışıyordum, tamam mı? Belki hani videosunu falan yaparım diye öyle düşünüyorum, öyle bir şey yapmayı da. Oynuyordum, karşıma İspanyol bir adam geldi, Daniel diye. Ulan Daniel'le oynadık. Geldi klanıma. Böyle bir daha oynayalım falan dedi. Sonra <laughs> WhatsApp grubunuz falan var mı dedi. Böyle oğlum bu adamın Pekka Mega Şövalye cadı. Bu nasıl deste lan? Sonra işte dediğim gibi WhatsApp grubunuz falan var mı dedi. Bayağı sohbet falan ettik. <laughs> Adama şey yazmak için böyle alttan çeviri açtım. Çeviriden bakıyorum artık. Ona bir tane vurdu yeter. Güzel. Başka vurmasına gerek yok zaten. Şimdi Pekka ve Mega Şövalyesi olduğu için Angel'ın Angelo gari. O onu savunur. Tamam, çok güzel. Daha bir şey atmayacağım abi. Aha, evrimli cadısı da var zaten. Ha, anasından babasından doğan evrimli cadı Mega Şövalye oynuyor ya. Mesela yani chatim, mesela yani. Şimdi abi bilmiyorum, garip bir deneyimdi ya. Bir İspanyol'la <laughs> sohbet etmeye çalışmak falan. Şimdi onu şöyle ortaya çekelim. Biraz kayıtlayalım iyice. İyice oyalayalım ki onu. Bu adam Goblin lanetin bok gibi atıyor ya. Benim büyümü benim üstümde kullanmaya ne cüret ediyorsun Potter? Bir de kızgın emoji atıyor. Hemen vee, emoji atalım biz de. <laughs> Abi oraya var ya dondurma falan atmak isterim de. Yok ya. Zaten hani aldık olduk. Şimdi defansa odaklanalım. Bir dakika var. Son saniye basarız her şeyimizi. Tüm her şeyimizi basarız. Bu arada cadıyı şövalyenin önüne atmak çok güzel bir fikirdi. Bu nasıl düşünüp geldim bu fikri bilmiyorum ama. Tebrik ediyorum seni. Şimdi Anka kuşunu da yolladım. Bunlar zaten birikti diye. Bir şeyler yaparlar onlar. İksirimiz de çok birikmesin. Rakibin kulesi de çok az can kaldı. O Goblin kulübesi onu çekecektir. Sonra Pekka zaten öldü bile. O zaman bir oduncu balonumuz gelir mi ya? Oduncu balon da en son yaptığımda izlenmişti. Son videolarda niye bilmiyorum ama izlenmiyor. Olur abi olur. Arada olur yani. Şöyle dondurmamı da basacağım artık. Son saniyeler çünkü. GG oyun da biter. Bak.
<laughs> Bravo, iyi oyundu. İyi oyundu. Hemen öbür oyuna geçelim. Lan bu arada siz benim attığım emojileri görmüyorsunuz ki. Tüh ya. Aa, para verdi. O da okey. O da okey. Koreli bir kardeşimiz geldi. Oduncu balonda oynaması güzel abi. Yani sonuçta atıyorsun arkana yaslanıyorsun, anladın mı? Oduncu balonu köprüden bırakıveriyorsun, arkana yaslanıyorsun. Hani azıcık azıcık bu oyunu biliyorsan güzel bir deste bence. Bu adam nasıl bir deste oynuyor lan? Kartopu, goblinler. Goblin köstebek olabilir mi ya bu adam? Köstebek oynuyor olma ihtimali kaç chatim? Bu arada Tesla'yı çıkardı. Aa, buz büyücü de var. Roket destesi mi oynuyor acaba? Şöyle anka kuşu atayım o oduncuya yardım etmek için. Oduncu ölmeseydi bu arada balon da atar mıydık? Atardık ya. Niye atmayalım? Şöyle bir varil... Aa, yetişmeyecek ki. Tüh. Neyse en azından 1-2 vuruş yapmayacak. Yapmayacak yani. <laughs> Niye bu 2 saniye üstünde bir sürü göt oldum ben? Neyse. Önce oduncu balon elimize gelsin bir. Yavru ejderhayı salacağım. Oduncu balon elime geldi. Köprüden basarım. Bu adam niye iksir bekletiyor mesela şu an? Çok garibime giden olaylar. Basıyorum ya. Bazen gözünü kapatıp sallaman gerekir ya chatim. Bu arada adam harbiden şey oynuyor olabilir ya. Köstebek. Ama onu savunacak. O kuleye patlayacak. Oh, balon gidiyor lan. Tüh ya, ama yetişmez ki, tüh ya. Yavru ejderha hala yaşıyor bu arada. Buz büyücüsünü israf etti. İsraf etmem kuzum. Allah, yanlışlıkla anka attım. Tamam, şimdi bir dakika kaldı. Abi bu destede bu arada en iyi şey destesi ya. Ani ölüm destesi. Hani fazlaca harcayıp tekrardan dönecek atağa, counter atağa hiç yemeden kurtulabiliyorsun yani bu desteğiyle. Şöyle onları da onunla o çok vuracak galiba. Evet, geldi. Kulemin içine kadar geldi. Neyse. Allah'ım, oduncu zehri öldü ya. Tüh ya. Bu zor, bu zor, bu zor. Bu matchup zor. Bu matchup zor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi onu köprüde keselim bence. Sıkıntı çıkarmasın sonradan. Tamam, yavru ejderha onları alacaktır. Şöyle bir oduncu balon gelecek. Oduncu balon gelecek de öbür taraftan mı alsak ya chatim? Oraya çok fazla buz büyücüsü falan geldi. Tesla falan geldi. Allah'ım ya.
Yok abi yok. Bu adamı nasıl aşacağız? Oğlum bir de evrimli şeyini çöp ediyor ya. Kartopunu sırf bir tane vuruş yememek için ha. Ki yese de bir şey olmaz. Sonuçta öbür kulenin canı daha az yani. Neyse yavru ejderhayı arkadan bıraktım. Oğlum bu oyun şu an birazcık heyecanlı olmaya başladı. Birazcık odaklanacağım chatim. Şöyle bir anka kuşu. O kuleye ulaşması çok güzel, sevinirim. Şimdi yiyeceğimiz yemek. Şöyle yetişmeyecek ama biraz çok vurmayın lan. Tamam tamam tamam, güzel güzel güzel. Yakalamak için ya oğlum. Neyse o vuracak, o vuracak. Oğlum dur dur, kazandık mı lan? Kolaydı. Hiç terlemedim. Aşırı kolaydı. <laughs> Hemen öbür maça geçelim abi. Abi bu adam dün geldi. VS falan attık. Kolombiyalıyım dedi. Bak burada gözüküyor. Garip ya, garip gerçekten. O adama denk geldiğimde de bu arada İspanyol adama sadece elit barbar döngüsü oynuyordu. Ben de sadece büyülerle oynamaya çalışıyordum. Bu arada sadece büyülerle video gelmesini isterseniz yorumlarda belirtin. Öyle abi, öyle tanıştık falan konuştuk. Son maçı da dondurma ve anka kuşu <laughs> sayesinde bir anda nasıl oluyorsa kazandım ya. Yine mi köstebek ya? Neyse. Goblin Devi Pekka destesinden iyidir abi. Şimdi bu maçı yine zorlanabiliriz bu arada. Ama öncekini kazandıysak bunu da kazanırız herhalde. Aa, bunda Tesla da yok. Güzel. Güzel. Binasını çıkardığı için oduncu balon gelir mi chatim? Bence yakıştı. Hava defansı da düşük olması lazım bu destenin. Yani az olması lazım. O adam evrimli şeyi de kullandı ama kartopunu. Bu arada az daha yakalıyorduk. Bence bu güzel. Şimdi zaten çok fazla harcamak zorunda kaldı. Hala iksir harcamak zorunda bu arada. O ya da vuracak, hasar alacak. O da bir seçim. <laughs> Şimdi o zaman bu avantaj da ben bir tane daha güzel bir atak hazırlayabilirim ya. Şimdi yavru ejderhayı kulenin arkasından bırakalım. Adam oyunu mu bıraktı lan? Yok, tamam güzel. Anca da oldu bak. Yere şey bıraktım. Kafes bıraktım. Anca doldu. Yani 4-5 iksir fazlayızdır diye düşünüyorum. Şimdi yine oduncu balon gelecek ama oduncu balona iksir yetmiyor. Bir de şey istiyorum ya. Elimde şey de olsun. Varile yetecek iksir de olsun. Tam onu savunuruz. Oduncu onu savunur mu? Yok. <laughs> Kartopuyla içeri çekmeye çalıştı ama bu arada fena kart toplandı yine ya. Sen bu arada buradan 3 taş bile yiyebilirsin. Sıkıntı. Ve topun yeteneği hiçbir yere vurmadı. Tüh be, o dondurma biraz kötü oldu galiba. Erkenden patlattık şeyi.
Duvarı şey goblin yıkıcıyı. O da bizi bozdu. <laughs> Şimdi abi yine her zamanki gibi önce bir savunalım. Önce bir savunalım. Şöyle bir oduncu. O oduncu onu tutar bence. Kuleye gitmez. Aa tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kartlarım yine toplandı. Şöyle bir balon. Bu arada bak bundan kurtulursan, bundan da kurtulursan bu arada 3 tacı yemezsen bundan da ben daha bir şey demiyorum ya bu arada. Şimdi şöyle bir yavru ejderha daha, şuraya bir bol dondurma da gelebilir. Her an. Tam geldi. Bir oduncu daha. Oduncu topu görmesin. Tamam, çok güzel. Anka kuşu. <laughs> Ah be, süre bitti lan. Onu görmemişim ya. Neyse. Agalar bugünlük de bu kadar olsun. Deste de bu şekil. Bir sonraki videoda görüşürüz.